Kur'an'ı, sünneti düstur eyleyip, gönülden gönüle yol olsun gençlik. Zulüm karşısında hakkı söyleyip, gelecek kuşağa rol olsun gençlik. Yalancı dünyanın malına değil, ocaklar söndüren puluna değil, hakkın yarattığı kuluna değil, yalnızca Allah'a kul olsun gençlik. Alnına secdegah kınası yaksın, aleme Allah'ın nuruyla baksın, hakikat suyuyla çağlayıp aksın, marifet nehrine sel olsun gençlik. Ne kadar engeller çıksa önüne, sırtını dönmeden hakkın yönüne, sarsılmaz imanla yüce dinine, sımsıkı sarılan kul olsun gençlik. Zulme eğilmeyip dimdik duracak, vatanı uğruna canını verecek, gölgesi asırlar boyu sürecek, bir çınar misali dal olsun gençlik. İnançlı bir nesil yıkılmaz kale, düşman gıpta eder muazzam hale, menekşe, karanfil, mor sümbül, lale, has bahçede açan gül olsun gençlik.